Там, там
Tüm dünyada manşetlere taşındı, herkes onu konuştu, kimliği belli oldu. Bu fotoğraf Rusya'nın Tula kentindeki bir hastanede çekildi. Korona koğuşunda görevli bir hemşire, üstünde hiçbir giysi olmadan şeffaf koruyucu kıyafetin içinde iç çamaşırıyla dolaştı. Fotoğraf medyaya sızdı, hemşire hakkında soruşturma başlatıldı, uyarı cezası verildi.
Ты воду перекрыл? Да.
İsminin Nadia olduğu öğrenilen yirmi üç yaşındaki hemşire kendini savundu. Koruyucu kıyafetle uzun süre sıcak hava şartlarında çalışmaktan bunaldığı için bu şekilde hareket etmek zorunda kaldığını söyledi.
В этой больнице?
Genç hemşireye destek geldi. Hastaneyi yeterince soğuk tutmayan yönetim suçlandı. Hastaların sağlık görevlilerinin fotoğrafını çekmemesi için de kampanya başlatıldı.
Потерпите.